Merhaba arkadaşlar, Aksoy Tuning kanalımıza hoş geldiniz. Arkamızda Gen üç body kiti. Arkadaşlar stoklarımızda var. Bunlar yurt dışından kendi ürünlerimiz. Bunları kendimiz ithalatını yapıyoruz. Dışarıdaki aldığınız ürünlerle bizim ürünlerimizde kalite farkını buraya geldiğinizde görebilirsiniz arkadaşlar. Buradan çünkü videodan malzemenin kalitesini buradan size anlatamam. Plastiğini, farın kalitesini anlatamam. Her şey aracınız geldiğinde burada içeride yapılır. Boyacılarımızı, ustalarımızı yani içeride gezerek arabalara neler kullandığımızı, astarından boyasına kadar yani her şeyini burada gelip görebiliyorsunuz. Evet, aracımızı yavaş yavaş toplamaya başlıyoruz. Aracımızda herhangi bir renk değişimi olmayacak. Arabanın yine lansman kendi rengi. Diğer body kit'ten farkından bir şey söyleyelim. Çamurlu hattı. Diğer mesela çamurlukta yukarıdan aşağıya doğru iniyor. Bunda bir düz ve buradaki havalandırması çok estetik. Kaput da aşağı geldiğinde şöyle az daha geriden alalım. Kaputumuz burada bittiğinde yine çamurluk G kasalarda olur ya çıkıntı. Onun gibi ufak ufak bir çıkıntısı var. Bu da arabanın ön tamponunu böyle düz gösteriyor. Hatlarını düz gösteriyor. Diğer arabalara göre de farlarımız bu yeni modelde değişiklik yapmışlar. Yani o fara hiç benzetmemişler. Mercekli ledli farlarımız. Diğer eski F yüz ellilerde farların içinde angel oluyordu. Yani angel olarak yanıyordu. Bunlar tamamıyla led yanıyor ve gündüz de araba çok güzel gözüküyor. Çok güçlü yanıyor. Evet, bu arabada yeni yine aynı şekilde yeni F yüz elli aynalarımız da geldi. Şu an bu arabanın aynası değişmedi ama yeni F yüz elli aynalarımız da üzerine takıldığında arabamız yavaş yavaş toplamaya başlıyor. Hatta şöyle yapalım. Ben size bu arabada yapılacak olan hemen iş emrimize bakalım. Arabamıza neler yapılacak? Yeni F yüz elli body kit, boya montaj, yan kapı bantları şu yanda gördüğünüz, arka demir tampon, yan basamak, tavanında hemen üstte gördüğünüz gibi mum vizör, orijinal rol barımız arka tarafta, o da şöyle göstereyim. Şu an arkada yok. Hatta şöyle üzerine gelen rol barı parlak siyah boyadık. Arabanın renginde de bu rol barın üzerine gelen parçası. Bu da hani zıt renk olsun, arkada rol bar güzel gözüksün diye değişik bir tasarım yaptık. İki rengimiz olacak. Parlak siyah ve turuncu olacak. Herhangi başka bir renk yapmayacağız. Web sitemiz de bu şekilde işte yükseltme, seramik kaplaması, jant lastiği bitiyor. Arabamız orta seviyede dolu bir araba. Şık güzel bir araba olacak. Yani onu da şöyle söyleyeyim. Orijinal bir araba olacak. Arabada herhangi bir, bir fazlalık yok. Arkadaki orijinal rol barını da kullandığımız için araba çok güzel olacak. Hemen sizi şimdi buradan Mustafa'ya gönderiyorum montaja. Ben kaçıyorum.
Bak burası neden böyle farklı duruyor? Bunu da sana açıklayayım. Biz şu anda İstanbul'un en iyi boyacısıyla çalışıyoruz. Topkapı'da renk boya. Bu adamlar işin ehilleri. Şimdi bu arabalarda rengi yüzde yüz tutturma şansın olmuyor. Çünkü bu malzeme saç, bu malzeme plastik. Bu biz bu e, renk boyadan boyamızı kodla beraber alıyoruz veya bir depo kapağını söküyoruz. Renk boya veriyoruz. Onlar aynı renkte yapıyor. Ama ufak da bir olsa ton farkı oluyor. Biz de bunu böyle yarım bölüyoruz. Seramik pastacıyla atmadan önce bir kat daha buna vernik atıyoruz. Vernik attıktan sonra pastasını, cilasını yapıyoruz. O zaman daha güzel oluyor. Kolay bir şey değil çünkü bize ekstra bir iş. Yani, e, biz bunu elimizden geleni yapalım. En iyisini yapmaya çalışalım. Yani zaten buna yüzde yüz kimse tutar diyemez. Bak o kadar şey bir, bir zor bir durum ki. Çok araba yaptık, çok renk yaptık, hepsini de tutturduk ama boyacı bazen o eski tutturduğu boyayı bile tutturamıyor. Ama en iyi boyacıyla çalışıyoruz. Olabilecek en iyi şekilde devam ediyoruz. Şimdi Gen üç body kitimizi sana anlatayım. Aracımızın body kiti bitti. Bu şekilde çekebilirsin. Aracımızın jantlarını, lastiklerini söktük. Müşterimizin kendi jantlarını boyuyoruz. Ona da tabii büyük lastik, daha lastikleri büyüttük. Ekstra beş santim C K kırk beş flanşlarımızı kullanıyoruz. Biliyorsun Allah'a şükür bunu yıllardır kullanıyoruz elhamdülillah. Çok şükür bir sıkıntı yaşamadık. Jant lastiğimiz kaldı. Müşterimizin şu anda e, eski kapağı var arabanın üzerinde. Eski kapağını sökeceğiz. Söktükten sonra boyayacağız. Arabamız bitti ya. Fazla söze gerek yok. Finalde sahilde görürsün. Şu anda Gen üç body kit şu anda şirketimizde. Biz Gen üç body kit'e evet piyasada geç kaldık. Doğru. Bizden daha önce yapan firmalar var, abilerimiz var, kardeşlerimiz var. Yapan oldu. Ama biz e, bunu gerçekten samimiyetimle söylüyorum. Şu anda bu Gen üç body kit'i biz kendi ithalatımız olan body kit'i şu anda takıyoruz. Dışarıdan veya oradan buradan malzeme alarak yapmadık, takmadık. E, alanlara da saygı duyuyorum tabii ki de. Hepimiz birbirine çalışabiliyoruz. Sorun yok ama biz yurt dışından gelecek olan mallarımız kırk gün değildi. Gümrükte takıldı, gemide sıkıntı oldu. Sürekli bekledik bekledik ki kendi ürünlerimizi takalım. Allah'a şükür geldi. Kendi ürünlerimizi takıyoruz. Burada stoğumuzda mesela piyasada şey var. T dokuz Raptor dönüşüm var. Ama piyasadaki malzemelerde arka çamurluk yok. Bizim şu anda elimizde T dokuz Raptor, T dokuz dönüşüm, Gen üç body kit ve eski tip F yüz elli. Bunların hepsi
Bir de Shelby bir tane İslam abi de var.
Shelby şu anda bir tane İslam abi de var. Bir tane de Veysel Cim'de olacak.
Müşterimiz içeride bekliyor. Mustafa arabayı hazırladı. Mustafa araçla beraber girecek. Bakalım müşterimiz bir suratını çek bakalım nasıl. İlk haliyle son halini görünce nasıl etkileşim alacak. Biz içeri gidiyoruz müşterimizin yanına. Şimdi Mustafa'ya sesleneceğiz, gelecek. Bir bakalım. Ha bak direkt direkt yüzünü alıyorsun. Bir bakalım nasıl, beğenecek mi arabasını. Abi geldi araba. Mustafa gel.
Anasını <laughs> yanında dur ya.
Çok hızlı oldu. Yapacak bir şey yok. Gel.
Vay anasını sayın seyirciler. Das ist gut.
Abi
Nasıl olmuş?
Çok iyi.
beğendin mi?
Enfes olmuş. Elinize kolunuza sağlık.
Güzel olmuş mu? Tamam.
Mustafa Ustacığım.
Lastik olmuş mu?
<laughs> Muhteşem olmuş. Enfes olmuş tek kelimeyle. Yani hani ben bu kadar beklemiyordum yani. Elinize kolunuza sağlık.
Allah razı olsun abi.
Yani gerçekten Allah razı olsun.
Sağ olasın.
Çok iyi olmuş arkadaşlar. Emeğinize sağlık. Nasıl, var mı biraz öncekiyle alakası?
Yok canım, ne alakası?
<laughs> Yani çok iyi olmuş.
beş bin eder mi şimdi?
Eder eder veririz. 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 Çok iyi ya. Lastikler tam olmuş. Mustafa yani gerçekten Mustafa Usta tam olmuş. Çok iyi yani.
Ne diyordun ama telefonda abi?
Neydi kanka, bir anlatır mısın?
Lastikler küçük kaldı arabanın altında dedi. Dedim ki otuz yedi takmamız lazım. Çok büyük olur. Ya taksak mı? Dedim abi sen gel arabayı gör. Sonra beğenmezsen takarız.
Ha,
Final bu.
on numara olmuş Barış. Çok sağ olun. Elinize kolunuza sağlık. Emeğinize sağlık.
Güle güle kullan.
Çok sağ olun.
Bir gün üçün sonuna geldik. İkinci gün üçümüzde buluşmak dileğiyle. Şimdi sizi bir sahile yolluyorum. Bir arabayı da dışarıda görelim. Yürürken görelim. Bakalım nasıl, oradan da müşterimizi uğurlayacağız. Aksoy Tuning'de kalın. Hoşça kalın.